Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyin'e hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Bugün dizilerde geliştirici test biri çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Genel terimleri A n eşittir iki bölü n artı iki ve B n eşittir n eksi üç bölü on iki olan dizilerin kaçıncı terimleri birbirine eşittir? Şimdi bunu bulabilmek için dizinin genel terimlerini birbirine eşitleyeceğiz. Ortak çözüm yapacağız. iki bölü n artı iki eşit olacak n eksi üç bölü on ikiye. İçler dışlar çarpımı yaparsak yirmi dört eşittir. N artı iki ile n eksi üçü çarptığımız zaman n kare eksi üç n artı iki n eksi altı gelecek. yirmi dördü de eşitliğin sağ tarafına atarsak n kare eksi n toplarsak bunları eksi otuz olur. Ortak çarpanlarını ayırırsak n'e n eksi altıya artı beş, köklerimiz de buradan altı ve eksi beş olarak bulunur. Biz n'e e, sayma sayıları verdiğimiz için eksi beşi alamayız. O yüzden doğru cevabımız altı olacaktır. Bu dizilerin altıncı terimleri birbirine eşit. A n eşittir üç n kare artı beş n artı on bölü üç n eksi bir. Kaç terimi tam sayıdır? Şimdi burada n'e değerler vererek kaç terimin tam sayı olduğunu bulmak zor. Burada şöyle bir işlem yapacağız. üç n kare artı beş n artı on bölüm yapacağız. üç n eksi bire böleceğiz. Bölme işlemi yaparken arkadaşlar en büyük dereceli terim içerisinde en büyük dereceli terim arayacağız. üç n karede üç n n kere vardır. Burası üç n kare eksi n olur. İşaret değiştireceğiz. Bunun işareti artıydı. Eksiye dönüşecek. Bu işaret artı olacak. Bunlar birbirini götürür. Burası altı tane n artı ona eşit. Şimdi burada tekrar altı n'in içerisinde üç n iki kere olduğundan iki ile çarpacağım. altı n eksi iki. Yine işaret değiştirirsek bu eksi bu artı olacak. altı n'ler birbirini götürecek. on ikiye eşit. Bu şu anlama geliyor. Ben bu ifadeyi bu ifadeye böldüğüm zaman içerisinde n artı iki tane ifade oluşmuş. Artı on iki sayısı üç n eksi bire bölünmemiş anlamına gelir. Şimdi ben buna göre düşünürsem artık bunu bulmak daha kolay olacaktır. Kaç terimi tam sayıdır? on ikiyi bölen sayıları düşünmemiz lazım. on ikiyi bölen sayıları isterseniz bir kenara yazalım. bir olur, iki olur, üç, dört, altı ve on ikiye eşit. bir olabilmesi için arkadaşlar Bunu isterseniz şurada eşitleyelim. üç n eksi bir eşittir bir, üç n eşittir iki, n iki bölü üç. Ama biz n'e sayma sayıları verdiğimizden dolayı iki bölü üç alamayız. iki olabilmesi için n'in bir olması lazım. O zaman n değeri bir olabilir. üç olması için yine rasyonel sayı olacaktır. üç alamayız. dört olması için yine rasyonel sayı. altı olması için yine değerimiz rasyonel sayı olacaktır. on iki olması için de aynı şekilde. O zaman bu ifadenin bir tane tam sayısı vardır. O da n'e bir verdiğimiz zaman bulduğumuz sonuç olacaktır. Doğru sonucumuz bu yüzden A'ya eşit. A n eşittir n kare eksi yedi n artı on sekiz ifadesinin en küçük terimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu n'e bağlı ikinci dereceden bir denklem gibi düşünürsek ikinci dereceden denklemlerin grafikleri parabol. Bunun da kolları yukarıya doğru bir grafik olduğunu biliyoruz. Şimdi burada en küçük değer aslında tepe noktasının k'sına eşittir. O zaman biz bu ifadenin en küçük değerini bulabilmek için R'sini bulacağız. R dediğimiz ifade ise eksi b bölü iki a formülüyle bulunuyordu. Şimdi bunun b dediğimiz ifadesi eksi yediye eşittir. N'in önündeki sayı olacak. O zaman R eksi eksi yedi ile çarpacağız. A dediğimiz ifade n karenin önündeki sayı bir. iki ile çarparsak iki. Düzenlediğimiz zaman yedi bölü iki olacak. Şimdi dizilerde biz rasyonel sayı alamıyorduk. Sayma sayısı almak zorundaydık. yedi bölü iki bir sayma sayısı çıkmadığından dolayı bu sayı değeri de üç buçuğa eşittir arkadaşlar. Şimdi burada şöyle düşünmemiz lazım. Tepe noktasına en yakın tam sayılarda en küçük değerini alır. O yüzden şimdi ben üç buçuğa yakın üçü de alsam, dördü de alsam bu parabolde simetrik bir şekil olduğundan dolayı ikisinin görüntüsü de aynı olacaktır. O zaman en küçük değerinin sonucunu bulmak için isterseniz A üçü, isterseniz A dördü bulabilirsiniz. İkisinin sonucu da aynı gelecektir. Üçüncü terimi hesaplarsak üçün karesi eksi yedi çarpı üç artı on sekiz. dokuz eksi yirmi bir artı on sekiz. Düzenlersek burası dokuz ile on sekizi toplarsak yirmi yedi. Eksi yirmi bir ile topladığımız zaman sonuç altıya eşit. Aradığımız doğru seçenek Denizli seçeneği olacaktır. Bir başka sorumuz da şu şekilde. altmıştan küçük kaç tane üçgensel sayı vardır?
Şimdi üçgensel sayının genel terimi şu şekilde n çarpı n artı bir bölü ikiye eşittir. Örnek verelim isterseniz. Birinci üçgensel sayıyı bulabilmek için n'e bir verirsek aslında bir çarpı iki bölü ikiden ilk üçgensel sayımız bire eşittir. Bir tane daha bulalım. İkinci üçgensel sayımız ise iki çarpı üç bölü iki. İkiler birbirini götürecek. İkinci üçgensel sayımız üçe eşit. Şimdi bize altmıştan küçük kaç tane üçgensel sayı olduğunu bulmak istediğimiz için şu şekilde düşünebiliriz. N çarpı n artı bir bölü ikinin hangi değeri altmıştan küçüktür? İçler dışlar çarpımı yapabiliriz burada. N çarpı n artı bir küçük olacak yüz yirmi sayısından. Şimdi şöyle düşünün. Ben n'e on verirsem burası on çarpı on bir yüz on olur ve yüz on yüz yirmiden küçüktür. Ama on bir verdiğimiz zaman on bir çarpı on iki kesinlikle yüz yirmiden küçük olmayacaktır. O yüzden biz burada az önce bulduğumuz gibi bir, iki dediğimizde bu ona kadar gidiyormuş arkadaşlar. Demek ki dizinin onuncu terimi de yine altmıştan küçüktür. O zaman bu sorunun doğru cevabı ona eşit olacak. İsterseniz onuncu üçgensel sayımızı da bulalım. on çarpı on bir bölü iki. Sadeleştirirsek elli beş olarak bulunur. altmıştan küçük en büyük üçgen sayımızın değeri de budur. İlk n terim toplamı S n olan bir A N aritmetik dizisinde birinci terim beş, S sekiz ve S dördün farkı yüz otuz. Bu düzenin ortak farkı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle şu S sekizden S dördü çıkarttığı zaman bu ilk sekiz e, terimden ilk dört terimi çıkartmaktır. Geriye kalan ifadelerimiz beşinci terim, altıncı terim, yedinci terim ve sekizinci terim kalacaktır. Bunun da değeri arkadaşlar yüz otuza eşit. yüz otuza eşit olacak. Şimdi A biri bildiğimizden dolayı biz hepsini A bire göre düzenlersek, mesela şu A beş dediğimiz ifadeyi A bir artı aritmetik dizi olduğundan dolayı dört tane ortak fark şeklinde yazabiliriz. A altı dediğimiz ifade A bir artı beş tane D'ye eşit. A yedi A bir artı altı tane ortak fark. A sekiz ise A bir artı yedi tane ortak fark eşit. Bu da eşittir yüz otuz. Düzenlersek dört tane A bir artı ortak farklarımız dört, dokuz, on beş, yirmi iki tane olacaktır. yirmi iki tane ortak fark eşittir yüz otuz.
Burada A birin değerini biliyoruz. beşe eşitti. O zaman beş yazarsak burası yirmi artı yirmi iki tane ortak fark eşittir yüz otuz. yirmi iki de eşit olacak yüz ona. Ortak fark da buradan beş bulunur. O zaman aradığımız doğru seçenek Adana seçeneği. Son sorumuz şu şekilde. Her sayma sayısı için iki çarpı A n artı bir A n'in eksilisine eşit. A n geometrik dizi, ilk terimi on altı. Bu dizinin ilk beş terim toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi ilk terimi verdiğinden dolayı yani A bir değerimiz on altı. Şimdi bunun ikinci terimini bulabilmek için n'e bir verirsem iki çarpı A iki değeri eksi A bir olacak. A birin değeri on altı idi. iki çarpı A iki eşittir eksi on altı. A iki de buradan eksi sekiz gelir. Şimdi A ikiyi biliyoruz. A üçü bulacağız. A üçü bulabilmek için n'e iki yazarsam iki çarpı A üç eşittir eksi iki tane pardon eksi A iki eşit olacak. Buradan da iki tane A üç değeri A iki eksi sekiz eşitti. Burası artı sekiz olur. A üç dediğimiz değer dört olarak bulunacak. Şimdi dördüncü terimi bulabilmek için n'e üç verirsek iki tane A dört değeri eşit olacak eksi A üç değerine. A dört değeri eşittir. A üç değeri dörttü. Önünde eksi olacak. Eksi dört bölü ikiden A dört değeri de buradan eksi iki gelir. Son terimi bulursak A beşi bulabilmek için n'e dört verdim. iki tane A beş değeri eşittir eksi A dört değerine. A dört değeri eksi iki idi. O zaman iki çarpı A beş değeri eşittir. Burası artı iki olur. A beş değeri de buradan bir olarak bulunacak. Buradaki tam sayıları toplarsak yani biz on altıyı toplayacağız. Eksi sekiz artı dört artı eksi iki ve en son bir. Düzenlediğimiz zaman on altı dört daha yirmi, yirmi bir. yirmi birden on çıkarsa aradığımız doğru sonuç on bire eşit olacaktır. Adana seçeneği. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Yine özellikleri kullanarak soruları çözmeye çalıştık. Bir sonraki videoda yine görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.